Ona kıyılır.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da. Koray yok mu?
Blank Twitch Prime üçüncü ayı Zeş'e selamlar demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Özlemiştim ya. L C'yi özlemiştim harbiden. Hadi bana şuradan bir dört beş bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Olur olur olur. Yenir. Yeriz. Yeriz. Her türlü yeriz. Her türlü yeriz baba. Porsche Macan'da bu arada gider yani. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Oyun bu.
two hundred meters, turn left. Turn left.
Lan nereye girdim? Ananı sikeyim. Cehenneme düştük ya. Agalar burada öngörüyü açtılar. Basabilirsiniz.
two hundred meters,
Birinizi alabilirsiniz. Çünkü ben ilk beşe gireceğime inanıyorum açıkçası. Özledim oyunu bayağı.
turn left. In four hundred meters, turn right.
Siktir. Ağaç. İki ağaç hem de.
In two hundred meters, turn sharp right.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da.
Burak'ım üçüncü ay Prime'dan nokta atmış.
Koray yok.
Hoş geldin kardeşim.
Turn sharp right.
Bize yol malı yok baba.
Meters, turn left.
Burada bir şey söyleyeyim mi? Birinci oldum ya.
Meters, turn right.
Öyle seziyorum nedense. Ben bu oyun birincilik alacağım gibi böyle. Bir tane jip bulabilirsem. Düzgün bir jip. Muhtemelen birinci olacağım ya. Fazla söze gerek yok. Eyvallah kardeş. Bravo. Rakibi görünce aklıma G T R'la Kutu Kola'ya yenildiğimiz zaman geliyor. Kötü anları hatırlıyorsun. Güzel. Hiç iyi anları hatırlamayın zaten.
In four hundred meters, turn left.
Şarkının sesini ayarlayacağım, ayarlayacağım. Şarkıları da ayarlayacağım. Bu sadece J D M playlist. üç tane şarkı var içinde amına koyayım. Şimdi bir tokatlayayım. Ah, ayarlıyorum hemen. Hemen ayarlıyorum. Neon X J D M. Aç baba, sesi de ver. Olur. R S dört iş yapar. dört çeker en azından.
Hedef odaklanıldı. Rota yeniden oluşturuluyor. Resident Evil Village var mı bugün? Var var. iki üç el eleyici atacağız, ondan sonra düşeriz ya. Burada başım ağrıyor agalar. Yani sıkılırsam veya başım böyle kötü olursa. Lan niye başlayamadım?
Turn around when it is safe to do so.
Turn around dedi arkada. Arkaya verdi. Başım çok kötü olursa böyle katlanamayacak hale gelirsem salarım.
four hundred meters, turn left.
Haberiniz olsun. Ama şu anlık çok iyiyim. İlacımı içtim, rahatım. Şarkının sesi çok gibi oldu da sanki bu sefer. Ama emin değilim ama. Bence bir tık çok oldu ya.
In four hundred meters, turn right. Recalculating route.
Çıtır kısarsan iyi. Okey. Bir ufak kısarım. Şunu bir tokatlayalım. Bugün motor da çok uzun sürmez gibi yani. Yo, şu anda fazlasıyla iyiyim ya.
Turn right.
Giderim yani. beş altı saat yayın yaparım şu kafayla. Ama daraldığım anda salacağım. Onu söyleyeyim. Ay, R S yedi vardı yanımda. Allah kahretsin.
Yo abi ben de ses olurum da Koray yok mu?
R S altı. Kalk yerine artık. Kademe iki ile yedinci iyi yayınlar abim demiş. Eyvallah yavrum, hoş geldin. Seviyorum bu oyunu. Sanki bir tık fazla kasabildim şimdiden. Açalım. Burada bir şey var. Neymiş bu? Ya sen büyüyünce yarışçı mı olacaksın?
Turn around when it is safe to do so.
Traktörsün sen. Turn around. Dönelim arkaya hemen. Nasıl da? Nasıl ya? Olur. Aa, hareket ediyor. Gerçekten alsana abi araba. Aynen. He de aldım şu an bak. Roz yok mu? Yok. Roz'dan direkt telif yiyoruz oğlum ya. Bunlardan yine yemediğimiz şarkılar falan var. İmam Bek ağzımıza sıçtı ya.
four hundred meters, turn left.
Ya bir kere bir milyon şarkının ne bileyim yüz bini bendendir ya.
In one hundred meters, turn right.
Bu kameramı şöyle yapacağım ya. Şu sola alacağım. Hatta sol altı alacağım. Yok sol altı almayayım, şöyle alayım. Ne seçtim ben? Ne geldi acaba? Bak bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Bununla ilgili çok kötü anılarım var. Bu çok kötü.
Turn around when it is safe to do so.
Sen bir bekle kardeş.
In two hundred meters, turn left.
Lan ne oluyor? Yoldan yoldan yoldan. Sakin sakin.
Turn around when it is safe to do so.
Bir de önümü görsem. Hı. Baba G T R'la hiç iyi anılarım yok benim ya. Hiç umutlu değilim var ya. Hep kötü anılarım var bu ara- arabayla. Replay desen yok. Ya gerek yok replay'e ya. dokuz. Ya Aventador baba böyle arabalar verme bana ya. Bana bir jip ver, başka bir şey ver. Aa seni bir sikim. Lan ne oldu kamera açımı? Üzgünüm balım.
Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn right.
Bitch, you know just who to call. Ten times two.
In four hundred meters,
Ghostbusters in this bitch.
Bu yeni Aventador değil mi ya?
Watch me Table full of kings, watch that boy fold.
Eskisi gibi durmuyor hiç.
No cap up in my rap, but everything I say is bold.
turn right.
Abi ne olur bana bir truck ver ya.
Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Oğlum bu nasıl iki bin on altı ya? Bu daha yeni duruyor. Bunu artık mim yaptım ya. Abi ver oradan bana bir Pro Truck, Pro Truck, Pro Truck. Bugatti verme, Pro Truck ver ya. Of.
Hotel. Low key can't tell facts, and like a death. Fuck a Lambo, pass it, I'm flashing my the hits and pass it back.
Ya şu arabayla gidemiyorum, gidemiyorum, olmuyor.
Now I'm spazzing, blow your mind just like some magic. Living lavish, take some practice. Goddamn it, I made it happen. Get the fuck up on my back of your pockets, making me laugh. Turn the black to ash. Time I work some cash. Six feet whipping, I went dipping when I hit the gas. You said you dripping fresh, but I don't see no splash. You see the pockets that be fat, ain't no winning that. Yeah.
Daha sonra Insta'da gördüğüm motorun marka modelini. iki bin on yedi model bir e, Yamaha M T yedi A B S. Ama kısmetse yakın zamanda değişmeyi düşünüyorum. Daha çıtır böyle kırmızımsı bir şeyler var aklımda.
Turn around when it is safe to do so.
Ben bununla yetişemem ki ya. Memur Bey, Ahmet Bey hoş geldiniz efendim. Bir geçeyim kardeşim, eyvallah.
In two hundred meters, turn right.
Kesin ağaca girdim. Kesin ağaca girdim. Kesin girdim. Kesin girdim bir ağaca. Şüphesiz.
Recalculating route.
O da girdi. Hayır, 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 hayır. Bugatti ile yenilemem. Bunu kaldıramayabilirim. Hı. Bu nasıl yarış? Eleyici yarışı. Hadi Pro Truck. Yok ona geçmem ya. O sinek. Gelin lan buraya. Arabalarınız lazım bana. Gelin buraya. Ah, kurbanlık gibi geliyor bana. Gel babana, gel babana, gel babana. Hadi canım. Hadi canım köyüne. Köyüne.
In four hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn sharp right.
Kankam chat'i burada çok okuyamıyorum. Kusuruma bakmayın Ahmet'im. Oyuna odağım bir tık. Halletmeye çalışıyorum şurayı. Bir birincilik sözümüz vardı, onu da bir tutalım. Hop bunu da aldım. Hop. Pro Truck ver artık bana. Ver ver ver. Lanet olsun ver ya ver. Ver. Ver lanet olsun ya. Ver ya lanet olsun ya. Ver.
Lan bu kırılmıyor muydu? Göt kadar ağaç, niye kıramadım ben onu ya? Bu arada on seviyelerin en sineği geldi bana şu anda yani. Daha sineği yok bunun. Sen gel koskoca A M G G T R'ı sinek yap şu oyunda. Gel buraya, gördüm seni iki level. Gel buraya. Geleceğim bir şekilde ben, dur. Bir şekilde yakalayacağım ben seni inşallah. Aga hayır. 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 Bak o olmaz. Tarafa verecek. Yani sağa doğru başlayalım. İnşallah doğru tarafa gidiyorumdur. Doğru.
In two hundred meters, turn right. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Oo.
four hundred meters, turn left.
Yoldan mı gitsem ya, onu düşünüyorum da.
In four hundred meters, turn right.
Yo, hala birinciyiz de. Çok sürmeyecek gibi ya.
Turn right. In four hundred meters, turn left.
Yolo ya, sikerler. Düz düş, düz düş. Heh. Tamam, buradan daha yoldayım.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Hadi. Hadi geldim, geldim. Hadi geldim oğlum. Ne olur düz düş. Ne olur düz düşeyim. Ne olur düz düşeyim. Hop. İlk oyun ilk win. Basitti.
Bence temizdi ya. Bir de oyundaki en kötü on seviye arabayla aldım ha. S C yapalım. Bakalım ne ödül verecek. Şaşırttı mı? Şaşırttı mı sizce? Bence şaşırtmadı.